Uçan bisiklet ve sihirli meyve. Bir zamanlar, yemyeşil tepelerin ve cıvıl cıvıl derelerin olduğu küçük bir köyde Can adında meraklı bir çocuk yaşarmış. Can'ın en büyük hayali, uçan bir bisiklete sahip olmakmış. Her akşam, yatmadan önce penceresinden gökyüzüne bakar, yıldızlara hayalini fısıldarmış. Can'ın köyünde yaşlı bir bilgelik ağacı varmış. Bu ağaç o kadar eskiymiş ki köyün en yaşlıları bile onun sırlarını bilmezmiş. Sadece dededen toruna geçen bir hikaye varmış, gerçekten isteyen kalpler için bilgelik ağacı sihirli bir meyve verir. Bir sabah Can bisikletiyle ormanda gezinirken bilgelik ağacının en yüksek dalında parlayan, daha önce hiç görmediği bir meyve fark etmiş. Meyve altın rengindeymiş ve hafifçe ışık saçıyormuş. Can'ın kalbi küt küt atmaya başlamış. Bu o sihirli meyve olmalı diye düşünmüş. Ağacın tepesine tırmanmak çok zormuş. Dalları kayganmış ve çok yüksekmiş. Ama Can o kadar çok istemiş ki pes etmemiş. Dizleri sıyrılmış, elleri nasır tutmuş ama sonunda meyveye uzanmayı başarmış. Meyveyi koparıp aşağı indiğinde elinde sıcacık bir ışık topu gibi duruyormuş. Can heyecanla bir ısırık almış. Meyvenin tadı bal gibi tatlı, orman gibi ferahlatıcıymış. Tam o anda bir rüzgar esmiş ve Can'ın bisikleti hafifçe havalanmaya başlamış. Can gözlerine inanamamış. Bisikleti yavaşça yerden yükseliyormuş. Birkaç denemeden sonra pedal çevirmeye başlamış ve bisiklet nazikçe ileri doğru süzülmüş. Can kahkahalar atarak köyün üzerinde uçmaya başlamış. Evlerin çatıları minicik görünüyormuş, nehir gümüş bir kurdele gibi parlıyormuş. Can, bisikletiyle köyün üzerine bir tur atmış. Köydeki diğer çocuklar şaşkınlıkla onu izliyormuş. Kimisi el sallıyor, kimisi ağzı açık kalmış. Can, sihirli meyve sayesinde hayalini gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşıyormuş. O günden sonra Can bisikletiyle sadece eğlenmekle kalmamış. Köydeki zor durumda olan herkese yardım etmiş. Yüksek yerlere sıkışan kedileri kurtarmış. Uzak tarlalara tohum taşımış, hatta bir keresinde kaybolan bir kuzuyu annesine geri götürmüş. Can, uçan bisikletinin bir oyuncaktan daha fazlası olduğunu anlamış. Gerçekten isteyen bir kalbin ve yardım etme arzusunun en büyük hayalleri bile gerçekleştirebileceğini öğrenmiş. Ve bilgelik ağacı her zaman köyün üzerinde Can'ın iyi kalpli maceralarına tanık olarak durmuş.